Konu adı öteleme, yansıma ve dönme hareketi. Ünite no altı, ünite adı dönüşüm geometrisi, sınıf sekiz. Öteleme, kaydırma hareketi. Bir şeklin duruşunun, biçiminin, boyutlarının bozulmadan yer değiştirmesine o şekli öteleme yani kaydırma denir. Ötelemede biçim, boyut, yön değişmez. Yer yani konum değişir. Bir şekil ötelendiği zaman şekil üzerindeki bütün noktalar aynı miktarda yer değiştirmiş olur. Öteleme ile elde edilen şekiller birbirine eşittir. Şekilde bir inşaat görülmektedir. Kum kovası makara ile üst kata çıkarılıyor. Kovadaki konum değişikliğini inceleyiniz ya da izleyiniz. Kova yerden üst katlara çıkarılırken büyüklüğünde, kütlesinde ve görünüşünde bir değişiklik olmadı. Yani kova yerden üst katlara ötelendiğinde kovanın biçiminde, büyüklüğünde, kütlesinde, görünüşünde herhangi bir değişiklik olmadı. Şimdi biz öteleme hareketlerini dört bölümde inceleyeceğiz. Bu bölümlerden bir tanesi sağa doğru öteleme hareketi, ikincisi sola doğru öteleme hareketi, üçüncüsü yukarı doğru öteleme hareketi, dördüncüsü de aşağı doğru öteleme hareketidir. Birincisinden başlayalım. Sağa doğru öteleme hareketi dedik. Bir sorumuz var. A B C üçgenini altı birim sağa doğru öteleyiniz. Önce A noktasını, sonra B'yi, sonra da C noktasını öteleyeceğim. Ötelerken altı birim. Bakın şu aralıklardan her biri bir birimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Buraya ne diyorum? A diyorum. Şimdi B'den başlıyorum. Bakın. Şuradan alıyorum onu da. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Buraya da B diyorum. C'den başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Burası da C. Bunu ne yapacağım? Birleştireceğim. Ne yaptık? A B C üçgenini altı birim sağa doğru öteledik. İkinci örneğimize bakalım.
A B C üçgenini sekiz birim sağa doğru öteleyiniz. Burada önce A, sonra B'yi, sonra C'yi öteleyeceğim. Kaç birim? sekiz birim. Bakın şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Şurası. Buraya A diyorum. B'yi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Burası da B. C'yi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Burası da C. Hemen A noktasına ve B noktasını birleştiriyorum. B ile C'yi birleştiriyorum. Sonra da C ile A'yı birleştiriyorum. Neyi çizmiş olduk? A B C üçgenini sağ tarafa doğru sekiz birim öteleyerek A B C üçgenini tekrar çizmiş olduk. Yani A B C üçgenini ötelemiş olduk. Üçüncü örneğimize bakıyoruz. Üçüncü örneğimiz A B C üçgenini beş birim sağa doğru öteleyiniz. Bakın burada nokta da öteleyin diyebilir. Veya bir doğru parçasını da öteleyin diyebilir. Doğru parçasını mesela A B doğru parçası. Önce bunu öteleyelim. Bakın kaç birim? beş birim. bir, iki, üç, dört, beş birim. Buraya A diyorum bakın. Şuradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş birim. Buraya da B diyorum. Eğer doğru parçası olsaydı şöyle yapacaktım bunu. İşte A B doğru parçasını ne yaptım? beş birim sağ tarafa doğru öteledim. Şimdi A C'yi ötelemiş olsaydık ne olacaktı? Bunu da beş birim. bir, iki, üç, dört, beş birim. Şuraya da C diyorum. Şimdi de A C'yi birleştireceğim. İşte A C doğru parçasını öteledik. Peki B C'yi öteleyin deseydi ne yapacaktık? Yine B'den beş birim, C'den beş birim noktaları ne yapacağım? Birleştireceğim. İşte A B C üçgenini beş birim, şöyle ok işaretiyle gösteriyorum. beş birim sağa, yine burada da beş birim sağa ötelemiş oldum.
İkinci öteleme hareketi sola doğru öteleme hareketi. A B C üçgenini yedi birim sola doğru öteleyiniz. Önce A'dan başlıyorum bakın. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Buraya A diyorum bakın. B'yi de yedi birim öteleyeceğim. bir. Şuradan yazıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Burada nedir? B'dir bak. C'den başlarsam üstten yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Bakın şurası. Buraya da C diyorum. Bu üç noktayı ne yapacağım? Birleştireceğim. A noktasını buldum. A'dan B'ye, B'den C'ye ve C'den de A'ya A B C üçgenini ne yapıyorum? Çiziyorum. Ne yapmış oldum? A B C üçgenini yedi birim sola doğru ötelemiş oldum. Şimdi ikinci örneğimize bakıyoruz. A B C üçgenini altı birim sola doğru öteleyiniz diyor. Hemen A noktasını şuradan başlıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Burası A. B'yi bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Burası da B. C'yi bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Burası da C. Birleştiriyorum. Evet. Şimdi ne yapmış olduk? Şöyle gösterelim. altı birim A noktasını sola, B noktasını altı birim sola, C noktasını altı birim sola ötelemiş olduk. Üçüncü örneğimize bakalım. A B C üçgenini dokuz birim sola doğru öteleyiniz diyor. dokuz birim diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şurası A noktası. C noktasını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası da C. B noktasını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası da B noktası. Birleştiriyorum. A, B, C noktalarını.
Evet. Ne yapmış olduk? Şimdi şöyle gösteriyorum. Burayı dokuz birim sola öteledim. Yine aynı şekilde B ve C noktalarında dokuz birim sola öteledim. Dördüncü örneğimize bakıyoruz. A B C üçgenini altı birim sağa doğru öteleyiniz. Bakın. Sağa doğru. Şuradan başlıyorum. altı birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası A. B noktasını bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası da B noktası. Şöyle biraz daha görünür yapalım. C noktası da B'den üç birim ötede. bir, iki, üç birim. Bakın. Burada. Buradan başlarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Burası da C noktası. Şimdi ne yapıyorum? Bunları birleştireceğim. Evet. A, B, C üçgenini sola doğru şu şekilde ok işaretiyle gösteriyorum. Sağa doğru, özür dilerim. Sağa doğru kaç birim? altı birim. altı birim ötelemiş olduk. Bir örneğimiz daha var. Evet. A B C üçgenini beş birim sola doğru öteleyiniz diyor. A B C üçgenini beş birim sola doğru öteleyiniz. A noktasını bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası A noktası. C noktası bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası C noktası. B noktasını bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası da B noktası. Ne yapıyorum? Önce A ile C'yi birleştiriyorum. C ile B'yi birleştiriyorum. B ile A'yı birleştiriyorum. A, B, C üçgeni beş birim sola ne yapıldı? Ötelendi. Şimdi altıncı örneğimize bakıyoruz. A B doğru parçasını yedi birim sağa doğru öteleyiniz diyor. bir. Şöyle üst, üste yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu görmüş olduğunuz noktaya A diyorum. B noktasında bir, hatta şöyle yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi nokta. Şuraya belirtiyorum. Buraya da B diyorum. A ve B'yi birleştiriyorum.
İşte A B doğru parçasını yedi birim sağa doğru ne yaptım? Öteledim. Şimdi yedinci örneğimiz A B doğru parçasını sekiz birim sola doğru öteleyiniz. sekiz birim. Bakın üstte yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Şimdi buraya A diyorum. B'yi de sekiz birim. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyorum. Buraya da C diyorum. Bakın. İki noktayı birleştiriyorum. İşte birleştirdim. İki nokta A B doğru parçasının sekiz birim, A B doğru parçasını sekiz birim sola doğru öteledim. Sevgili öğrenciler, dönüşüm geometrisinde öteleme konusunu, yani kaydırma konusunu anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.